Selamlar, merhabalar. Bugün elimizde boyu küçük, işlevi büyük, cüce Gimli var. Oyunda yüz maçta bir kere bile göremeyeceğiniz tek kahraman. Gerçekten hiç oynayanı yok arkadaşlar. Son yüz maçı boş ver, üç yüz dört yüz maçımda bir kere bile görmedim kahramanı. Ee, hiç alıp oynanmıyor. Aslında güzel bir kahraman hasarsal olarak ama dört, sekiz ve on iki level'larda baltası büyüyor. Dikkat edin, birazdan dört, sekiz, on ikide baltamız büyüyecek. Ya bu seviyelere atlatman gerekiyor. Farmlaman gerekiyor. Eşya bitirmen gerekiyor. Late'de çok güzel bir hasara erişiyor. Ama oyunlar da maalesef o kadar uzun sürmediği için alanı oynayanı tercih edeni yok. Alıp oynayan da benimle aynı şekilde düşünür. Erken oyunda güçlü değil. O yüzden e, diğer kahramanların altında kalıyor ve farmlayana kadar oyun bitiyor. Takım da genelde düşmüş oluyor. Ama farmladığında da çok güzel bir hasarı vardır. Onu da eklemek istiyorum. Bakalım oynayacağız. Kendisine revamp konuşuluyor. Buff gelmişti ama revamp konuşuluyor. Belki iki üç ay sonra gelmiş olur. Şu anlık bu şekilde hiç oynayanı yok kahraman. Hiç sıfır. Koca bir sıfır kahraman. Ben de oynamıyorum. Sadece video için aldım. En son oynadığımda kritik build ile oynanıyordu. Şimdi baktım böyle bozulma tırpanı altına asla falan alınıyor. İkinci balta temel eşyası zaten kahramanın baltası. İkinci balta gibi e, elindeki balta. Güç veriyor ona. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Az önce dört level olduğumda baltam büyüdü. Hmm, ben de öleceğim. Buradan çıkamam. Sanırım çıkamayacağım ya. Hmm, kötü oldu. Keşke kill kovalamasaydım. Şu ayakkabıyı ver. Ayakkabısızlıktan koşamadık. O da ölecek. İyi, güzel. De Change yani niye böyle bir şey yaptın ki kill için? Neyse. Vardır bir bildiğin. Bariyer var, flash var, heal var. Tamam. Benim hatam çünkü erken oyunda kahramanın hasarının çıkmadığını al, unutup aldanıp adamın üzerine koştum. Gerek yoktu buna. Hatam. Bu da kahramanı sürekli oynamamamızdan kaynaklı. Kill kovalamamam lazımdı. Farm kovalamam lazım. Görevleri yapmak lazım. Global görevleri. Global görevlerden kastım işte objeler, kaynaklar vesaire. Girme kanka yalandan. Kesemeyiz çünkü. Kaplumbağa alacağım bir tane. Bu kaynaklara, ormanlara ağırlık vereceğim. Kahraman item bitirince serileşecek zaten. Beni darlayacak bunlar. Hmm. Slow mu yedi? Gel bakayım buraya bir. Bağla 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 bağla. Sabitlenecek şimdi. Sabitle oğlum. Ama hasarım yetmiyor. Güzel vurdun Louis'i. Şuna da oyna. Bunun flash'ı yok. Bunun flash'ı yok. Bunun flash'ı yok. Flash'ı yok. Güzel. Orada bir şey dönüyor. Şu ormanı alayım ben bir.
A D C'mizi kesmişler ama. Ona dive girilebilir mi? Girilebilir gibi. Güzel kesmişler. E, kuleye vuralım. Baretini alalım. Farm arayacağız. Böyle dileneceğiz. Farm dileneceğiz. Bu arada zahmet olmazsa boşta birkaç saniye ne olursa videoya bir beğeni atarsan, abone değilsen de abone olursan çok mutlu olurum. Bu tarz kahramanların videosunu çekmek gerçekten çok zor oluyor. Elimden geldiğince çeşitlendirmeye çalışıyorum. Hype puanı da var. Yorumları yana kaydırarak hype puanı atabilirsin. Bunlar kanal gelişimi açısından çok faydası dokunan şeyler. Lapu'ya girmişler. Oraya bir dönelim bakalım. Geldim. Lapucum oyuna bakayım. Slow vereceğim. Tamam, o kaçtı ama bu slow'umu yedi. Sen de bir stun at. At şu stun'ı. Güzel. Artık bir gidelim. Benim buff'ı yiyecek bu adam. Buff'ımı yiyecek, pençeyi attım. Midi yarıyor. Benim buff'ı da yaracak gibi. Gel buraya. Flash'ını attı. Kaçtı attı? dört on sekiz. altı on sekiz de gelecek. O change'i yememiz lazım bizim. Ufaktan baltamız seri seri vurmaya başladı dikkat ederseniz. Kovalasana. Kanka karışma işime ya. Ultin var da adam hız aldı. Gözünü sevdiğim, nasıl kovalayayım? Angel ultisi attın da nasıl kovalayayım adamı yani? Adam hızlı koşuyor. Flash attı. At mı bu? Ay şimdi flash yok, öldü mesela. Ultimi de yiyecek. Ultimden de slow yiyecek. Aha bak bu kadar kestim adamı. Ah çaldı kelimi de. Pençem yok ama gidip kaplumbağayı alacağım. sekiz oldum. Bak dikkat ettin mi? Baltam kocaman oldu. Bence gayet kocaman olduk şu an. Ver altın asa. Altın asa falan alıyorlar. Daha seri vuruşlar yapmak için alıyorlar zannımca. Şimdi bu e, pen, şey fiskesini aldığımız arkadaşı bir tur daha kesiyoruz hamur kıvamına gelene kadar. Kulak memesi kıvamına gelene kadar. Sen de bu arkadaşı bağlıyorsun. Bağla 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 bağla. Pençe de attım ben o arkadaşa. Öldü. Çok güzel. Shutdown aldık ondan bir de. Harika. Oyuna oturmaya başladı kahramanım. İkinci yeteneği atıyorsun. Sonrasında bam güm bam güm bam güm düz vuruyorsun. Olayı bu. Ben devam ediyorum. Hız kesmek yok. Ee, baltamız sağımız solumuz oynamasın. on iki level'a devam. on iki level olacağız. Olayımız orada gelecek asıl. Dikkat edin, en büyük püf noktası bu. Benim oyun başı yaptığım hata kill kovalamaktı. Şurada bir tane öldüm. Ondan sonra objelere odaklandım. Bakın dokuz level'ım. on level olacağım neredeyse. Yukarıda bir şeyler dönüyor. Oraya yetişebilir miyim? Bir bakacağım. Blue'ya gidecektim de oraya bir bakayım. Saldır bakayım lapucum, geliyorum.
Helalsin Lapu. Gel bakayım Hilda, sen kaçaman kurtulaman. Al bakayım şunu, slow'da yedin. E nereye gideceksin? Gel bakayım. Heal mı attın? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bende de hız var kanka. Çalmayın lan! Şimdi buna bir tane kaotik silah alanları gördüm. Her global global build'ini kopyaladım bu arada. Global bir build'ini kopyaladım. Hep, hepsinde vardı bu. Kaotik silah alıyorlar. Bunu alacağım, sonra ikinci balta alacağım. Sonra böyle defansif bir şey alırım olmadı. Gidelim bir red buff'ımızı da çekelim. on iki level olmak üzereyiz. Çok az kaldı. Şu ormanlarımı dönünce herhalde on iki level'a bayağı bir yanaşmış oluruz. Aşağıya da gitmemiz lazım. Altın asayı sanırım yetenek kullanınca sürekli pasifi tetiklesin diye alıyorlar. Şu an fark ettim, çok seri vuruyor. Bir yetenek attığında çok seri vurmaya başlıyor. Buna pençe bastırıp bir dakika gelecek mi? Buna pençe bastır. Basmadı. Kaplumbağaya gidecektim ama gidelim. Pençesini basmadı arkadaş. Yukarısı kızışmış. Dur bakayım oraya. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha yedim onu. Güzel. Gel buraya. Tamam, sen gelmezsen sen gelirsin. Sana da bir slow verdik. Gel bakayım buraya. Bam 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 bam. Bam güm bam. Kaplumbağa Lord almadan önce onu alsam çok güzel olur. Hop on iki level oldum. Dikkat eder misiniz elimdeki baltaya? Kocaman oldu ve serileşti. Bak nasıl vuruyor. Oğlan delirdi. Dellendi oğlan, dellendi. Bak nasıl vuruyor, bak bak. Vicdansıza bak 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 nasıl delleniyor bak. Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Oğlan dellendi oğlan. Oğlan dellendi. Oğlan dellendi. Fena dellendi. Gel buraya gel. on iki level olmuş Aulus geliyor. Kaçın. Gel buraya gel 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 gel. Hoppa. Yapıştır. Bam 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 bam. Gel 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 gel. Bir şey anlatacağım. Bir fıkra anlatacağım. Gel. Milka gel buraya. Gelemiyorsun. Peki. Şimdi bir tane de ikinci baltamızı alalım buraya. Yaklaşan yanar. Yaklaşanı var ya yakarım. Yaklaşanı yakarım. Birinci yeteneği de bastığın zaman seri seri vuruş yapmaya başlıyor. Sanırım bu da altın asadan gelen bir özellik. Bir dakika hocam. Bir dakika yanarsın. Slow yedin. Gel buraya gel. Yanarsın. Gel gel. Gel gel. Bir tane vuracağım. Yanarsın. Gel gel. Gel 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 gel. Klona geri gel. Gel klona, gelmiyor musun? O zaman kule altından çıkamayacaksın. Hayır, kuleye öleceğim. <laughs> Kuleye öldüm ya. Doğa rüzgarı da almış. Kesin lan onu. Güzel neyse.
Bir an çok fazla gaza geldim de. <laughs> Balta büyüyünce yani kahramanın gücü ortaya çıktı ya, balta büyüyünce böyle bir oransız güç geldi bana. Şu an vurduğumu zıngıllatırım. Farm farkını da ikiye katlamışız rakiple. Yok, ikiye katlamamışız da Claude çok kasmış. Change kasmış birazcık. Bizim A D C'miz biraz motor oldu. Mırın kırın ediyordu. Maç gali. O da normal. Gına geldi şu hero'dan. İyi de kanka bana atacak, lapıyı atacak. Sana niye atsın yani? Ara ara kurtarmak için atar ama sen de haklısın. Öldün kanka. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ver bir de bunu. Bunu da alalım. Bunu savunma için alacağız kendimizi ve can çalarız oradan. Bakayım Lord'a nasıl vuruyorum. Pençem yok ama alırım ben bunu. Bam güm bam güm bam güm bam güm bam güm bam güm. Çok seri ya. Balta aynı Terizla'nın baltası gibi oldu. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gimli'nin baltası oldu şu an. Ama Terizla'nın baltasına daha çok benziyor. Hatta Terizla ile bir akrabalığı olabilir Aulus'un belki. Sanmıyorum ama olabilir. Gel bakayım. Bam güm bam güm. Bir dakika bam güm bam güm. Bir dakika çok hasar aldım. Gireceğim geri. Bir vurursam belinizi kırarım. Ah. Lordumuz boşa mı gitti? Evet boşa gitti. Doğa rüzgarı bastı. Q bas. O da ölecek. Louis ne yapıyor? Split push atıyor. Anladım abi. Lavinia. Laviniata. Ama kritik build daha güzel oluyordu sanki. Bana mı öyle geliyor? Hiç kritik build görmedim bu arada. Hiç. Setler. En iyi setler. Bakın hep böyle build'ler yapmışlar. Hiç kritik build yok. Ya bu setlerde on tane falan set gözüküyor. Genelde işte global başarısı olan kahramanı çok oynayan. Aa, iki tane kritik build gördüm bak ilk defa. Global build'in ilk on tanesine baktım. Bir tane bile kritik build yoktu. Şu an gördüm. Bence kritik build daha iyi. Yanlış mı düşünüyorum? Yani en azından bu daha seri oluyor herhalde. Ama kritik build böyle yok ediyor ya. Bilmiyorum, ben en son onunla oynamıştım. Onu daha işlevsel buldum şu an. Böyle seri ama diğeri daha iyi. İki tane vuruyor birine, yok ediyor diğer hali. Yamulttum elemanı. Gel. Gel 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 gel. Çok vurdum. Gel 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 gel. Bırakma gel. Güzel. Gel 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 serbest. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel bir şey söyleyeceğim. Gel. Bir tane daha vuracağım. Gel. Gel kardeşim gel. on beş level olmuş Aulus'tan kaçaman kurtulaman. Sen de doğa rüzgarı. Gel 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 kardeşim gel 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 gel. <laughs> Lan Claude araya kaynasın. <laughs> <laughs> Lan Claude lan. Lan sana vurmadım bile, araya kaynadın. Yanlışlıkla vurdum sana ya. Oo, baltayı dikti. Reis baltayı dikti ya. Kanka niye ready çalıyorsun? Ya niye, niye yapıyorsun bunu? <laughs> Ölüyorsun mu? Ölme, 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 ölme. Ölmüş. Adam oraya mı geçmiş? Geçmiş. Görmedim, geri kaçıyor sandım. Şu Change'in ultiye oturmamak lazım. Claude'un ultiye oturduğumuzda vursak yeterli olur. Vurarak can çalarız. Gideyim hemen bir Lord'u kıtlayayım. Bunlar çünkü Lord'u tutuyorlar. Change'i menci var, farmı iyi. Hemen şu Lord'u almamız lazım. Bam güm bam güm bam güm. Bir de şunu bırakayım. Bam güm bam güm. Oha, çok da hızlı alıyormuş ha. Herhalde kritik build olsa çok daha hızlı alır. Çok çok daha hızlı alır. Bence fightlamayın. Lord çıktı hemen. Eksik olursanız bu Lord hiçbir işe yaramaz. Ölüyorsunuz. O da öldü. Rafael A P yapmış. Rafael gel bu. E sen nereye kaçacaksın? E Slow yedin, kaçamazsın, gel. Gel bebeğim gel. Slow yedin, gel gel. Gel kuzum, slow yedin, gel. Şimdi Lord'umuz var. Claude'da bir doğa rüzgarımız olacak. Onu basacak. Ee, sende heal var. Şöyle Lord'un içine girelim. Şöyle kendimizi arkaya püskürtelim. Tamam, ultiyi bastı. Geri gelecek klona. Gel geri. Gel geri yavrum. Ben de sana bir pençe kodum. Sonra seni böyle yedim. Sen de kaçaman kurtulaman. Seni de yedim. Sen gel bebeğim. Seni de yedim. Seni yiyemedim. Güzel kaçtın. E, kuleye de iki tıngıldatsam çok temiz. Balta on iki seviye olursa Aulus sıkıntı verir hocam. Sıkıntı verir. on dokuz üç on iki oynamışız. yüzde otuz yedi yüz on beş K hasarımız var. yüzde yirmi üçte tanklamışız. yüzde yetmiş altıda team fight'ına katılım sağlamışız. Böyle güzel, hoş, güçlü bir kahraman ama metaya uygun diyemem. Yani kahraman güçlü, bu metada gitmiyor. Onu söyleyebilirim. Farmlarsan, kıvama getirirsen yine iş yapar, vurur, hasarı iyidir. Bunu göz ardı etmemek lazım. Böyle e, Aulusçular Hmm, bu build mi daha etkili yoksa kritik build mi daha etkili? Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bana kalırsa kritik build daha güzeldi. Ben en son beş altı ay önce oynamıştım Aulus. O zaman kritik build kullanmıştım ve daha güzeldi. Yani bana en azından öyle geldi. Şu an hasarı çok seri vuruyor. Mesela üç yüz dört yüz üç yüz dört yüz vuruyor rakibe. Seri seri vurduğu için eritiyor ama kritik build'de iki üç tane vuruyor ve yok ediyordu. O, o daha tatlı geliyordu. Böyle. Umarım izlerken eğlenirsin ve umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak destek olabilir. Bugün elimizde Balmond var. Koca olanı aldık. Rakip full kırılgan. Tanki bir şey aldım ben. Böyle hasarı yiyebilecek. Angela'mız da var. Önde oynayacağız bakalım takımımızın. Birçok ultiyi kaldırabiliriz diye düşünüyorum. Hele oyunu erken etki edebilirsek erken oyunda güçlüyüz. Çok güçlü oluruz. Güçlüyüz, güçlü olur. Güçlüyüz, güçlü oluruz mu dedim ben? Güçlüyüz, güçlü oluruz, evet. Erken oyunda güçlüyüz, daha da güçlü oluruz. Bakalım oynayacağız. Pickleri late'i çok sıkıntı. O change ve hmm, X'ye hasarı çok fazla oluyor. Saber'da dolaşım yapıyorlar. Güzel, aldım onu. Bırakma, bırakma. İçinde kaldı. Görünmez olamıyor. Za! <laughs> Sen de skillini attın, öldün. <laughs> Oğlum Balmond'da erken oyunda ulaşılır, bulaşılır, bulaşılır, ulaşılır mı lan? Ne o? <laughs> Lan ben niye konuşamıyorum? Hemen şunu da alalım. Güzel başladık. E, Angela ile birlikte birçok hasarı yerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane büyücüleri yok. Hmm. Ayakkabı zırh botu ver. Stun yok karşıda, bir şey var. Saber var. Ona da zırh botu alalım. Ondan erken çıkmasak da olur. Bir koşacağım yukarıya. Aha, fight diyorlar. Oyna oyna oyna, dört seviyeyim. Oyna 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 oyna. Slow da verdim ona. Kaçamayacaksın. Al bakalım smacı kafana. Bastım basketi. Şimdi Aman'ın ormanını darlamamız lazım. Gel bakalım buraya Saber kardeş. Hasar eşyamız olmadığı için yetmedik. Hmm, bırak benim Angela'mı. Benim fındık Angela'mı bırak lan. Bana attın ultiyi, gel buraya. E onu kestin, ben de seni kestim. Ha, ne oldu? Ne oldu? Gayet iyi oldu bence. Ben ne alıyorum ya? Bir dakika, ben yanlış bir şey alıyorum. Sen ne yapıyorsun? Bana mı bulaşacaksın? Senin flash'ın yoksa kıtlarım seni ha. Dur bakayım, fight'tan çıktın sen. Öldün bir de fight'ta. Senin flash'ın bence yoktur. Sana şöyle bir de slow versem. Şöyle biraz vursam. Smacı bassam on iki. Oğlum ne kadar can. Ne kadar can çalıyor. Beyblade misin bro? Kardeşim Beyblade'im ya. Dur dur, hasar eşyası almadık. Yanlış item aldık. Hasar atamıyoruz. İkinci baltayı önermem lazımdı da o tanki parçayı kullanırız. Şeyi almışız. Can kemeri almışız. Ares kemeri. Can veriyor bu sadece. Onu yanlışlıkla aldım. Şimdi ikinci baltamı önerdim. Bunu aldığım zaman hasarım güzel olacak. Sadece onu alacağım. Gerisi full tank olacak. Yeterli zaten o. Gerisi full tank. Oo, aşağıda bir şey dönüyor. Budur, bıraktım bunu. Bıraktım bıraktım. Ya da bırakmadım, onları buraya fight'a çekelim. Devam ediyorlar mı? Ediyorlar gibi de. Dur bakayım. Şunu almam lazım ya.
Lan onda kaldı. Öleceğiz gibi ya. Kaçtım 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 kaçtım. Kaplumbağayı çaldırmasak iyiydi. Aslında çok zor bir şeyi başardık biliyor musunuz? Balmont'la kaplumbağa lord çaldırmak çok zor bir şey. Ulti ve pençeyi aynı anda combo ederseniz yaklaşık dört K falan vuruyor. üç buçuk dört K falan vuruyor. Ben ulti atmak istemedim. Kaplumbağamı alır fight'a devam ederim. Ultiyi de adam kesmek için kullanırım diye düşündüm ama maalesef kaplumbağamızı çaldırdık. Olsun, sağlık olsun da karga almış Melis şey e, Xia ilk item. O bize sıkıntı, onu gidip düşürmemiz lazım. Bu arada zahmet olmazsa boşta birkaç saniye olursa videoya bir like atar mısın? Abone değilsen de abone olarak destek verirsen o kadar mutlu olurum ki. Yapmasın da canın sağ olsun. Şimdi gidelim şuraya bir bakalım. Saldır bakayım. At ultini Saber. Atma, vazgeçtim. Canım çok azaldı. Hmm, ikinci balta bitmeli. Hasar atamıyoruz. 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 Aslında o Ares kemerini keşke vahşi güç zırhına tamamlasaydım. İkinci baltayı da ikinci eşya olarak alsaydım. Şu an benden ya tanklaşmamı ya tanki bir eşya bitirmemi ya da e, hasar eşyası bitirmemi istiyor oyun. O yüzden giremedik. Güzel başladık ama devamını getiremedik. Buradan çıkar mı bu arkadaş? Çıkmaz gibi duruyor. Yok. Buradan bir cacık çıkmaz. Uzayalım. Mid'deki elemanı deneyelim bakalım bir tur. Benetett'te yakalayamam herhalde. Ha, ulti attı sanırım. Gel buraya. Gel buraya, öldün öldün gel. Gel gel, çabalama gel. Ulti atmayacağım. Ah, onu bağlasaydın ona ulti atacaktım. Neyse, bundan sonra ultilerimi atacağım. Direkt atacağım. Şimdi X'ye öne gidiyor. Öne doğru gidiyor. Adamı kestiği için farmı önden almayı dener mi? Dur bakayım. Gel bakayım buraya bir. Ama bu çok can çekiyor ya. Ve anti-heal almış. Ben can çekemiyorum. Ve çok fazla vuruyor. Farmın alemde üç üç yüz. Kaplumbağayı vereceğiz. Hanabicim ölme canım. Ölme tatlım. Change'in şeyini aldık. Flash'ını aldık. Onu biliyoruz. Bir kaplumbağaya gider misin? Bir kaplumbağaya bakarak oğlum Blue'yu alayım geleceğim. Change çalar yoksa bunu. Güzel. Sonunda bir şeyi bitirdik en azından. Bize bir de kanat ver. Bunu kanatla taçlandıralım. Sana pençe atacağım ve seni keseceğim ya. Ya öldüremiyorum ben kimseyi. Allah Allah. Vur lan. Vur. Güzel. Öldüremiyorum ya. Yetiremiyorum. Hanabi yine solo kill yemiş. Gel şurayı bir it bakalım. Yetiremiyoruz hasarımızı. Yok. Olmuyor.
Kaçıyor mu? Kaçıyor. Yok yavrum ölmez ölmez. Giremem kule altı. Adam kargıyla başladı. Can çekemiyorum ve çok vuruyor. Kule altı girdiğim zaman keser beni. Redimi almam lazım. Kanka girseydin keşke. Oğlum ölmez ki. Ben öleceğim. Ben öldükten sonra adama shutdown vereceğim. Adam ölse bile karlı olacak. Saçmalama. Sen ultiyi gereksiz attın. Şimdi de kaldık böyle. Hmm. A D C'leri çok fazla difledi. Bizim de şu kanadı bitirmemiz lazım. Mid de gidecek. Change mid'i açar mı? Açmaz. Yok. Gitmemiş. Hmm. Gerçekten A D C diff'i çok fazla var ya. Adama gittim gittim düşüremedim. Adam çünkü zeki, geldiğimi anlıyor ve geri çekiliyor. Bizim A D C de takasa giriyor ve ölüyor. Zeki adam. Bizimkinde sıkıntı var. Ha, buff'ımı da çalmış Change. Çok güzel. Çok güzel. Bağlasana şunu. Flash attı. Koştur bakayım. Şu A D C'ye yapışacağım. Koştur. Bağla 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 A D C'yi bağla. Flash yok sanırım bunun. Tamam bu sefer öldü. Oğlum öl lan! Oğlum ölür müsün? La bu A D C ne yiyip ne içiyor, ölmüyor la herif. Ana! O tam ölecek, can çekiyor lan. Ayaz neredesin lan? Ver lan Ayaz ver. Vay babanın kemiği ya. Bir A D C'yi öldüremiyoruz ya. Allah Allah. Bizim A D C'mizi kevgire çeviriyorlar. Biz bir A D C'yi kesemiyoruz. Adam kaç sefer bu, bu şekilde kaçıyor ya. Bir canı var, deli gibi can çekmeler falan. Allah Allah. Anti alan var mı bizim takımda? Midimiz almış gerçi. Güzel, ölüme geldi geri. Sen de öleceksin. Geri gireceğim ama ölmedi. Kanadım da patladı ya. Bir yerden can çalmam lazım hemen. Aha orman. Benedetta'yı keserler herhalde. Yalnız Yin aşağıda üçte üç mü attı az önce, bir şeyler yaptı Yin. Helal lan Yin. Lord alalım. Amanı yok. Gel. Gel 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 gel. Ya bu Lord'u çerez niyetine yiyecek rakip. X'de var, Change var. Biraz boş bir Lord olacak ama Yin Change'i yutmuş. Eğer Lord'la da gidip bunu yaparsa, X'e ya da Change'i yutarsa en azından belki inhibitor kule açarız aşağıdan. Zor bir ihtimal ama belki olabilir.
Helal lan Yin. Helal oğlum Yin sana. Ayazımız bitti mi? Bitmek üzere, az kaldı. Sen öleceksin. Görünmez oldun. Tamam öldü öldü. Seni de kesmesin lan. Öldü öldü. Görünmez olduğu için ultiyi de yemedi. Kapatıyorum arkadan. Gel. Bağla şunu. Bağla şunu. Bağla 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 bağla. Flash'ını da attı. Can da çekemiyor. Onun ilacı Ayaz'mış ya. O nereye gitti lan? Lan adam ay Yin yutmuş. Tamam oyun bitti. Bitmedi. Tamam bana attı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama minyon da yok. Bitmez. Yine orada mı kaldın? Oğlum şu kuleyi tanklayın da adam gelsin lan. Minyon geliyor ama. <laughs> Base atsana oğlum. <laughs> Güzel güzel. Yin'den verim alıyoruz. Sevdim. A D C'den alamadığımız verimi Yin'den alıyoruz. Şimdi bize bir tane parlak zırh ver. Bize ne Amon ne Chang'e hasar atabilsin. Şu üstteki kuleyi de yaralım sonrasında. Change'in farmı, Xian'ın farmı ne alemde? Tamam çok yok. Ayaz aldıktan sonra Xian'ın ilacını vermiş olduk. Herif daha fazla can çalamıyor. Ee, can çalmıyor aslında. Can yeniliyor. Vur, pasifinden gelen vuruşla yeniliyor ve saldırı hızı çok yüksekti. Seri seri vuruyordu. Şimdi onun saldırı hızı da düşüyor. Aynı zamanda o yenilediği can miktarını da düşürdük. Biz bakın üstüne kırık kalp çıktı. Gördünüz mü? Bu can çalma etkilerin düştü demek. Kalkan kazanma etkilerin, kendini yenileme etkilerin hepsi düştü demek. O işe yarar. Üstündeki çıkan emojiden anlarsın. Sana vurduğu zaman da tetikleniyor. Bak gördün mü? Çıktı üstünde. Bu da böyle bir bilgi. İşine yarayabilir. Güzel. Şu minyondan kendimizi yenileyelim. Ee, bir hitlik kule canı var ama oraya girersem çıkamayabilirim. Parlak zırhım da bitiyor. Ne kadar var? beş gold. Bitti tamam. Bir hasar denemesi yapsınlar bakalım bize ne vuruyorlar. Şurada bir Amon gördüm. Gördüm seni. Seni gördüm. Bana vuramazsın sen. Gel bakayım buraya. Yemedi ultiyi. Range'den kaçtı. Bana vuramaz artık. Lord var. Tamam bu saatten sonra bizi daha kolay kolay kesemeyecekler. Helal lan Yin. Oğlum helal lan Yin. Gerçekten helal lan sana. A D C'den almadığımız verimin fazlasını senden alıyoruz. Helal olsun. Helal olsun. Bana bir de vahşi güç zırhı ver. Gir Lord A D C. Gir gir Lord'a gir A D C. Görüş geldi. Tamam bu arkadaş ölecek. En azından Lord'a gelemez.
Lord'u Hanabi tek başına alıyor gibi. İyi, tamam geldim. Görüş verme zımbırtısı da var üstünde. Gelen olursa görüş de alırız. Tamam güzel. Ha gelmiş yine. Ahmet bak düşme Ahmet'im. İsmini de Ahmet düşme yapmış. Ahmet'im düşmeyesin ha. Ahmet'im bir bayıldın gibi. Sana şöyle bir sersemletme. Şöyle ulti kafana smaç. Çok güzel. Minyon çıkıyor. Ben burada ölmem. Change bana biraz vursana. Bana biraz vursana Change. Minyon çıkıyor da. Oh vur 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 vur. Yine bak lan Change'i gidip base'e kesmiş. Oğlum sen manyaksın lan Yin. Helal olsun vallahi Yin'in eline koluna sağlık. Gerçekten A D C diff'i o kadar fazlaydı ki onu kapattı herif. Helal olsun. Helal olsun, eline koluna sağlık. M V P de almış zaten. Helal olsun. Şöyle takdir edelim. dokuz bir sekiz oynamışız. yüzde otuz elli yedi K hasarımız.